Efendim herkese günaydın, sağlıklı, mutlu bir hafta dileklerimizle yirmi üç Nisan'ı kutlamış olan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'yla yeni haftaya başlayan bir ülkenin evlatları olarak hepinize tekrar günaydın demek istiyorum. Ee, F X T V'de çok önemli başlıkları finansal okuryazarlık çerçevesinde daha anlaşılabilir şekilde size aktarmaya çalışıyoruz. Geçtiğimiz günlerde de Türkiye'yi çok sevmese de Dostoyevski'nin mektupları gibi Ahmet Okumuş'un B B V A'ye yazdığı Garanti Bankası mektuplarını gündeme getirmiştik. Kendisi önemli bir fon yöneticisi Ahmet Okumuş. B B V A'nin Garanti Bankası için vermiş olduğu çağrı fiyatının esasında bir miktar yasal soygunculuk olduğunu söylemişti. Bunu söylerken de bu fiyat çok düşük ve önümüzdeki günlerde bu fiyatı arttıracaktır açıklamasında bulunmuştu ki sabah saatlerinde gelen bir son dakika bilgisiyle B B V A'nin Garanti Bankası için çağrı fiyatını, gönüllü çağrı fiyatını on beş liraya çıkardığını öğrendik. Böylelikle e, F X T V'nin hem e, finansal okuryazarlığı hem de Türkiye'ye olan katkısı ve hizmetlerinin devam ettiğini görüyoruz. Çünkü sonuç olarak yerli milli varlıklarımızı yabancılara ucuz satmamak Türkiye'ye en büyük hizmettir dedikten sonra bu hizmette büyük katkısı olan Murat Sağman'a teşekkürlerimle yayına başlayarak kendisine günaydın demek istiyorum. Günaydın Muratçım, nasılsın, iyi misin?
Çok teşekkürler Artunç, sağ ol. İyi haftalar. Çok güzel bir giriş oldu. Ee, şey cümlesi çok önemli. Yani varlıklarımızı değeri kadar satacaksak varlıklarımızı onu değeriyle e, satmamız gerekiyor diye. E, onun için e, katılıyorum sana. Herkese tekrardan iyi haftalar.
Evet, yani bizim her varlığımız esasında belki de ülkenin bütün vatandaşlarının yapmış olduğu katkılarla ihraç edilebilir. İhraç edilirken önemli olan şey o know-how'ı elinde bulundurmak, kaçırmamak ve ucuza satmamaktır. Dolayısıyla mallık devam etmezse eğer iyi olur. Çünkü e, bu noktada malların satılması ve ihraç edilmesi kar edilmeden yapıldığında ülkede satacak bir şey kalmaz diyelim. Ee, biraz önce söylediğim noktadan devam edelim istersen Muratçım. Ee, bu Ahmet Okumuş e, yayınları herhalde çok etkili oldu. Sana da yine bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Aklına gelip bize bu yayını yapma imkanı verdiğin için.
Çok rica ederim. Yani tabii e, Ahmet Okumuş önemli bir fon yöneticisi ve e, aslında bu tür e, durumlarla başka ülkelerde de karşılaştığını da biliyorum. Yani bu tür çağrı e, fiyatlarıyla. Onun için aslında e, onu e, yayına almamız şu şekilde iyi oldu. Aslında belki de başka ülkelerde e, yaşadığı deneyimleri aslında buraya da aktarmış oldu. E, burada yanlış bir fiyat vardı ki bunu seninle de e, konuştuk birkaç defa. E, çünkü e, verilen çağrı fiyatı biliyorsun e, kur, kurların e, daha Aralık e, ayı gelmemişti. Aralık'tan önceydi. Yani o büyük kur yükselişinden önceydi. E, onun için zaten e, döviz olarak, yani döviz kurları olarak gerçekten bu çağrı fiyatını hak etmiyordu Garanti Bankası. Şimdi de aslında baktığımız zaman e, bugünkü gelen güncelleme on beş lira fiyatla birlikte bir aslında güncelleme oldu diyebiliriz. E, daha iyi bir fiyatlama e, hak eder mi? Onu zaten piyasa karar verecek herhalde.
Peki, şimdi Cuma günü bir düzeltme miydi yoksa satışın nedeni neydi? Bugün devam edecek mi? Böyle günlerde satışın ardından Amerikan vadelileri de bir miktar artı olduğu için artı açılacağız ama ondan sonra eksiye döner miyiz? Bu bir trend dönüşümü mü yoksa bir kar realizasyonu mu? Soruları çok önemli tabii. Garanti Bankası açıklaması, ardından banka karlarının çok yüksek geleceğini biliyoruz, karların gelmesi gibi başlıklar. Hani gerçekleşmeler satın alındı zaten, o yüzden satıldı bir kar realizasyonu diye yorum yapmak mı lazım? Ne söylemek lazım? Ee, onu sana bırakıyorum yorumunu.
Vallahi milyon dolarlık soru bu şu anda. Hele Cuma'dan sonra, yani hafta sonu herhalde piyasalarla ilgili olanlar şunu konuşmuştur. Yani bu gelen, bu arada yani ben e, otuz yılla otuz yıldır belki de piyasaların içindeyim. Ben yani çok hatırlamıyorum. Her şey kırmızı Artunç. Her şey düşer mi?
Evet.
Her şey düştü. Yani altın, borsalar, tahvil fiyatları, kripto paralar, her şey düştü.
Bir şey çıktı.
Efendim?
Bir şey çıktı.
Ne çıktı?
Diğerleri düşerken. Dolar.
Evet yani. Evet, dolar çıktı sadece.
Ya da T L düştü diyebiliriz.
<laughs> Evet, evet. Ama yani bütün finansal varlıkların düşmesi, e, ya bugün baktığın zaman kar satışı gibi gözüküyor. Çünkü hani uzun bir yükseliş e, trendi var. Şimdilik kar satışı diyelim. E, burada tabii e, endişeler, bu arada tabii Borsa İstanbul'da sonuçta e, kervana katıldı. Yani işte niye Borsa İstanbul düştü? Bir kere bir, piyasa bir bahane arıyordu belki de e, satmak için. Bahaneyi de sağ olsun Powell verdi bu bahaneyi. Ya da işte Fed yetkilileri verdi. E, ne kadar işte Bullard şey dese de yani işte yetmiş beş baz puan e, işte yapılabilir ama yapmayacağız gibi laflar söylese de yani piyasalar fiyatlanmasına baktığında yetmiş beş baz puan yapılabilir beklentisi var. Ama ben açıkçası elli baz puan bekliyorum. Onu net söyleyeyim. Yani piya-, yani Fed'in artık hani e, şurasında e, işte on gün kaldı. Hani piyasaları e, bu kadar bozacağını düşünmüyorum. Onun için elli baz puanda e, zaten piyasa bunu tamamen fiyatlamış durumda. Zaten kendisi de I M F toplantısında ifade etti. elli baz puan masada diye.
E, şimdilik kar satışı gözüküyor. E, faizler evet yükselecek, yükselmeye devam ediyor. Fakat e, aynı zamanda enflasyon da yükseliyor. E, buradaki tehlike tabii ki stagflasyon. Yani e, aynı zamanda enflasyonla birlikte bir küresel durgunluk ihtimali. E, onun için artık şimdilik e, ben bir e, kar satışı olduğunu e, söyleyeyim. Yani e, izleyiciler şunu duymak isteyeceklerdi. Ya bu iş bitti mi artık, aşağı mı dönüyoruz? Artık hep aşağı doğru bir trend mi var diye. Ben öyle olacağını şimdilik düşünmüyorum. E, Fed'in elli baz puan e, faiz artışı ile birlikte hani bir böyle kısa vadeli rahatlama e, olabilir. Ama tabii ki yetmiş beş şu anda e, korkulan bir senaryo, onu da söyleyeyim. Piyasada bunu fiyatladı.
Peki haftalık çerçevede değerlendirmeni rica edeceğim. Çünkü şimdilik kelimesi oradaki anahtar kelime herhalde, değil mi? Yani neden şimdilik bunun bir kar realizasyonu olduğunu düşünüyorsun?
Şimdi trend dönüşünü söylemek için biliyorsun belirli seviyelerden mesela yüzde yirmi gibi bir seviye vardır işte e, boğa piyasasına, ayı piyasasına geçmek için. E, artı Fed'in sanki kesin, yani niye şimdilik diyorum, sanki Fed kesin yetmiş beş arttıracak da sonra hep öyle devam edecek gibi de e, bir bek, yani beklen, bekleyenler var ama e, kesinleşmiş bir şey yok. Onun için şimdilik diyorum. Yani belki de üç dört Mayıs'ı e, görmemiz gerekecek. E, burada e, bayram e, tatili olacak bu arada, e, F E D toplantısı. E, işte ancak bayram dönüşünde e, resim netleşir diye düşünüyorum. Yani e, Fed'in faiz arttırımı elli baz puan dediğim gibi bekliyorum. Varlık alımlarını herhalde Haziran'da başlatır diye düşünüyorum. Yani e, Haziran sonu toplantısında başlatır. May, ama sinyalini e, üç dört Mayıs toplantısında verir. E, onun için şimdilik diyorum Artunç. Yani o toplantıyı bekleyene kadar.
Evet, peki. Bu arada e, tabii şunu da e, söylemek lazım. E, mesela şu anda ben Hong Kong görüyorum. yüzde üç gibi bir düşüş var orada. E, şimdi bu e, haftaya ve önümüzdeki döneme bakıldığında bu bir kar realizasyonu evet, ama unutmayalım uzun bir tatile de giriyoruz. O sırada önemli bir toplantı da olacak, F E D toplantısı. Dolayısıyla bu hafta piyasada çok fazla bir pozitif hava beklememek lazım. Genel olarak riskten kaçanların satışları ağırlıklı bir hafta görebiliriz desek doğru bir tespitte bulunmuş olur muyuz acaba, ne dersin?
Ya tabii şimdi doğru, doğru söylüyorsun. Yani şimdi bayramda F E D haftası olacak. Çok riskli e, girmek istemeyebilir yatırımcı. Ama öbür tarafta da e, bugün biraz yayının başında bahsettiğimiz garanti önemli bir haber bence. Yani e, çağrı fiyatının e, işte e, güncellenmesi, on beşe çekilmesi, e, işte geçen sene e, ilk üç aylık karına üç, üçe katlaması.
E, işte sekiz milyar T L üzerine ilk çeyrek kar açıkladı Garanti Bankası. Geçen sene iki nokta altı e, kar yapmıştı. Yani bütün bunlar Artunç biraz piyasalara e, moral e, verecektir e, diye düşünüyorum. E, onun için e, ben nispeten bugün e, bugün yarın e, piyasa iyi olabilir. Tabii yurt dışı önemli olacak. E, bugünkü Asya satışını yayına bakmadan önce, yani yayına girmeden önce baktım. Tabii ki e, Fed'i burada yurt dışının da etkisi var. Amerika'nın da etkisi var. Çünkü bayağı eksi kapattı e, Cuma günü. yüzde iki ortalama. E, bunun devamı için bence e, yani devamı gelecek demek için bence erken. Onu söyleyebilirim.
Peki. Şimdi e, biliyorsun Sayın e, Nebati'nin bir Dolmabahçe toplantısı olmuştu. Bana faiz artırın demeyin de ne derseniz deyin demişti. Onun ardından seninle Işık Ökte ile birlikte bir programa başlamıştık.
Evet.
Işık Ökte e, çok iyi bir toplantı olduğunu ve yurt dışına gitmesi gerektiğini söyleye yazmışken sen bence gitmesin çok büyük zararı olur demiştin. Sayın Nebati seni dinlemedi, Londra'ya gitti. Ardından şu anda daha da dinlemedi. Bahar <laughs> toplantıları için I M F'nin Amerika'da ve e, zannediyorum bu çağrıyı sana yapıyor. Ah Amerika'da e, Türkiye'de olan ilgiyi bir e, görmek için oraya gelebilseydiniz diyor. Şimdi seni dinlemeyip giden bakan e, bunu söylediğine göre artık senin böyle bir e, şeye icabet etmen gerekir, davete icabet etmen gerekir diye düşünüyorum. Bir sonraki toplantıya katılacağını düşünüyorum ama öncelikle bu I M F Dünya Bankası toplantıları ile ilgili olarak sen neler söylersin onu merak ediyorum.
Ya şimdi Artunç, ben de tam e, pandemi tam öncesinde Yale Üniversitesi'nde bir e, konuşma için davet edilmiştim.
Evet.
E, orada da işte Yale mezunları, işte e, yaklaşık dört yüz önemli e, yatırımcı vardı. E, işte dünyanın en büyük fonların yöneticileri. E şimdi biraz önce dedin ya, niye bunu anlatıyorum? İşte Türkiye ilgi var dedin. Valla yani Türkiye her zaman ilgi var bence. Yani e, bence hani Amerika'da olsun, Avrupa'da olsun ilgi var ama bu eyleme dönüşüyor mu, dönüşmüyor mu? Yani cevap bu. Ya ilgi tabii ki Türkiye önemli bir ülke. Ee, yani e, ama yatırım yapılıyor mu? Sermaye geliyor mu? Bence cevap burada. E, ilgi var, bakıyorlar ama e, yatırım konusunda hala e, temkinli e, olduklarını görüyorum. Ya benim görüştüğüm, ya o dönemde e, gittim Yale toplantısında da e, daha sonra görüştüğüm yabancı yatırımcılar birkaç tane konu var. Yani bunlarda e, e, tam netleşmek istiyorlar. Bir kere e, çok kural değişikliği olduğunu söylüyorlar Artunç. Yani Devamlı işte bu kararnameler, e, çok değişiklik var. E, o rahatsız ediyor. Tabii yargı bağımsızlığı bir yatırımcı için çok çok önemli. Yani yürütme, e, yasamanın, e, yargının tamamen ayrılması. Bunlar uzun vadeli yatırımcılar için önemli. Onun için ilgi her zaman olacaktır ama önemli olan bunun e, eyleme e, dönüşmesi lazım. Şimdi biz gidip yurt dışında e, bir şeyler söylüyoruz ama yapmak lazım. Yani şimdi enflasyonla e, mücadele ediyoruz, edeceğiz, işte, e, işte gemileri karadan yürüteceğiz falan. Ya bunlar güzel sözler, güzel cümleler ama e, söylemenin yanında yapmak lazım. Şimdi vatandaş ya da yabancı yatırımcı ya da şirketler e, ne olduğunu görüyor herkes artık. Yani markete gidiyorsun, görüyorsun, yatırım yapıyorsun, görüyorsun. Yani bu enflasyonu gerçek anlamda düşürmek için bir şeyler yapılması gerekiyor. Onun için e, ilgi devam edecek yurt dışından ama bunun eyleme dönüşmesi için bizim kesinlikle bir şeyler yapmamız lazım.
Gemiyi karadan yürütmek lafı için e, hani güzel sözler e, dedin. E, bu beni korkuttu. E, şu manada korkuttu. Şimdi hani amfibi bir araç yapıp bir teknolojiyle hem denizde hem karada giden bir araç yaparsanız bu güzel bir katma değerdir.
Evet.
Ama K K M ile enflasyonu düşürmek yerine dövizi baskılayacak bir e, gemiyi karadan yürütme benzeri hareket yaparsanız bu sorunları bugünden yarına öteleyerek yirmi üç Nisan'ını kutladığımız çocukların geleceğini satmaktır diye e, düşünüyorum.
Tamam. Bravo.
O açıdan hani ben bu mesajı gemiyi karadan yürütmeyi yeni bir ürünle, yeni bir finansal mühendislik ürünü olarak karşımıza yeni bir şey çıkar diye korkarak okudum. Ne dersin?
Yani şimdi şöyle bir durum var. Yani e, faiz sanki anayasanın işte belirli bir, birkaç bir, bir maddesi gibi faize artık dokunamıyoruz. Siyasi bir kararla.
Evet.
İşte ona dokunma, dokunamadığımız için ne yaratılıyorsa e, e, bu tür e, işte K K M gibi ürünler e, geldi ve gelmeye devam edecek. Yani e, ben de senin gibi düşünüyorum. Yani nasıl faizi arttıramayacağız? Şimdi biliyorsun başka bir kararname daha geldi.
Hı hı.
Ee, biliyorsun krediye munzan karşılığı ayrılacak. Yani
Yani bankaların kredi verme maliyetleri arttığı için daha kredi vereceklerini düşünüyoruz, değil mi?
artacak. Evet, şimdi nedir biliyor musun Artunç? Faizi arttırmadan her türlü sıkılaşma yapmaya çalışıyoruz.
Hangi faizi arttırmadan? Bütün diğer faizler artmıyor mu?
Politikacı faizini arttırmadan, yani politika ya da benim kullandığım politikacı faizini arttırmadan Ne arttırabiliyorsak, nasıl sıkılaşabiliyorsak sıkılaşıyoruz.
Ha, bir tek o artmıyor, değil mi?
Şimdi diğer bütün ülkeler ne yapıyor? İşte bu biraz önce Fed'i konuştuk. Politika faizini arttırıyor, onun beklentisini. Biz onu arttıramıyoruz artık. Çünkü o tamamen siyasi bir kararla şu anda dokunulmuyor. O dokunulmadığı için farklı farklı enstrümanlar, farklı farklı önlemler var. İşte bunlardan biri işte K K M, işte yeni işte munzam karşılığı. Muhtemelen işte e, geçen sene ilk seninle beraber bahsettiğimiz süper bono e, işte gelebilir. Enflasyona endeksli bir şeyler gelebilir. E, bunlar devam edecek gibi e, gözüküyor. Ama asıl e, enflasyonu düşürmek için yapılacakları yapmıyoruz. E, iki konu var burada. Sıkı para politikası, sıkı maliye politikası. Sıkı para politikası ancak faiz arttırarak yapabilirsin. Ama senin hep dediğin ve benim de katıldığım, sadece faiz arttırımla bu iş olmaz. Aynı zamanda sıkı maliye politikasında e, eş anlamda e, götürmemiz gerekiyor.
Murat'cığım, senden öğrendiğim iki tane önlemi söyleyeyim mi? Bir, bir, bunu belki sen söylememiş olabilirsin ama herkes söyleyecektir herhalde. Makam araçlarını satalım. Net. Belli bir şeye kadar. Yani seviyenin altındaki tüm makam araçlarını satalım. Bir. İki, Diyanet'in bütçesini azaltıp okul yapın da demiyorum yani. Bina yapmakla olmuyor çünkü. Eğitimin kalitesi sadece bina yapmakla artmaz. Ee, dolayısıyla e, harcanan o bütçeyi de bir şekilde daha verimli yerlere harcayalım.
Yok.
Sence
Ben bunları dedi yani başkaları da söylemiş olur. Ben bunları pandemi çıktığında bir önlem olarak hem sende hem başka bir, bir iki yerde de söylemiştim. Katılıyorum. Yani şöyle bir şey, e, sıkı maliye politikası dediğim zaten e, devlet e, ya az harc az harcayacak demektir. Yani tasarruf, tasarruf belirli kalemlerde e, tasarruf yapabilirsin.
tasarruflu tutumlu olacak?
O bahsettiğin kalemler çok doğru kalemler. E, böylece e, sıkı maliye politikası ile birlikte işte faizi arttırabilirsen enflasyonla mücadele ettiğini gösterirsin. Onun için yani sen yurt dışına gidip tabii ki anlatabilirsin, şöyledir böyledir, güzel ki her zaman ilgi gösterecekler. Türkiye çok önemli bir ülke. E, ve bir şey söyleyeyim. Yani ben kendi gözümle gördüm, kendim de görüşüyorum. Yatırım yapmak için çok istekler. Gerçekten istekler. Yani e, çok büyük potansiyeli var. İşte genç nüfus var. İşte biliyorsun pandemi aslında Türkiye için çok önemli bir fırsat yarattı. İşte Çin'le ilgili. Yani Avrupa'ya yakın olmamız. E, yani bir sürü nedenden dolayı turizm işte ya, şu, yatırım yapmak istiyorlar ama işte dediğim gibi o güveni vermek lazım. O güvenle olabilir.
O güven de esasında şöyle, yatırım yapmak isteyenler açısından Türkiye'nin bu durumu ellerini ovuşturmaları için bir nedendir. O Türk varlıklarını ucuz alacağız diye.
Değil mi? Ee, ve bir şekilde doğru politikalara dönüldüğünde, sistemik risk ortadan kalktığında çok da doğru bir yatırım yapacaklar ama Türkiye'yi ucuzdan sattırmamamız lazım. Bizim esasında bütün şeyimiz.
Ucuzlatmamamız lazım. Ucuzlatmamamız lazım.
Bu arada, bu arada Diyanet'in bütçesinin aktarılmasıyla ilgili söylemi de çok güzel ifade ettim. Bu bir bütçe kalemi. Kimse açısından bakıldığında hani kutsal olan bir şeye e, el uzatmak değil buradaki amaç. Ama şunu biliyoruz değil mi? Bize şu öğretildi. Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Yani böyle, böyle baktığın zaman esasında kimin e, neyi ne için yaptığını doğru anlamak gerekir. Neyse, Türkiye yatırım konusu tabii önemli. Özellikle de bu Rusya Savaşı'nın ardından, Rusya-Ukrayna gerginliğinin ardından ki üç ayı doldurdu. Yani bir ülke üç aydır savaşıyor.
İnanılmaz.
Bugün Rusya'nın bir şehrinde de petrol deposunda patlama oldu. Dolayısıyla büyük bir problem var ortada. Biz nasıl pandemiyi yok sayıyorsak bu savaşı da finansal piyasalar yok sayıyor olabilir ama uzun vadeli etkileri var gözüken. E, Türkiye'ye bu noktada önemi, hani NATO içerisindeki önemi falan artmış olabilir. Türkiye fırsat bulduğunda evet yatırımcılar gelecektir. Ama başka önemli bir tehlikeyi atlattık zannediyorum tüm dünya olarak. O da Fransa'daki seçimlerdi. Ha, kötünün iyisi mi kazandı? Ehveni şer mi oldu? Yani bu dış güçlerden bir tanesi gitti, bir tanesi geldi. Macron da Türkiye'ye çok herhalde e, böyle kara kaşına kara gözüne seven <laughs> bir lider değil ama ne diyorsun Fransa seçimlerinin ardından?
Ya evet, yani tabii çok e, önemli bir viraj atlatıldı. Çok güzel özetledin. O cümle önemli çünkü biliyorsun yani geçen hafta da konuşmuştuk. İki hafta önce pardon. Arada iki hafta var çünkü. Birinci ve ikinci tur arasında. Tabii Le Pen gelseydi bambaşka bir Avrupa vardı. Yani Fransa'nın hani kurucu ikinci ülke, en büyük ülkenin e, Avrupa'dan çıkış e, konuşulacak. Frexit olacaktı. Frexit e, denilecekti buna.
Evet.
E, tabii şimdi burada e, iki tane konu var. Bir tabii Macron'un tekrar kazanması elli sekizle. Fakat aynı zamanda tabii Le Pen'in e, tabii aşırı sağ biliyorsun Le Pen e, kırk bire gelmesi. Yani geçen seçime göre sekiz puan artmış durumda. E, yani otuz sene önceye geldiğinde e, aşırı sağ oyu Artunç yüzde dört beş civarındaydı. Şimdi Le Pen ailesinin bu sekizinci yenilgisi bu arada, onu da ifade edeyim. Çünkü biliyorsun e, Baba Le Pen var, e, Jean-Marie Le Pen. E, o da e, ondan önceki e, partinin lideriydi. E, ve e, dünle birlikte aslında e, Le Pen sekizinci kez e, seçim e, kaybetmiş e, oldu. Evet, şimdi bu seçimden sonra asıl e, üçüncü tur başlıyor Fransa'da Artunç. E, iki tur bitti. Üçüncü tur dediğimiz Haziran'da, on iki Haziran'da yapılacak e, milletvekili e, seçimleri. Bu tabii ki çok çok <coughs> çok çok önemli olacak. Çünkü e, Macron'un e, yeterince işte o çoğunluğu elde edebilecek mi? E, daha rahat e, ülkeyi idare etmesi için. Bence bu önemli olacak. Burada tabii ki aşırı sağ partisi Le Pen'in e, orada oylarını ve e, Millet Meclisi'ndeki sandalye sayısını arttırması bekleniyor. E, Haziran onun için önemli olacak. Yani Macron aslında e, evet seçimi kazandı, Cumhurbaşkanı oldu ama Haziran'daki seçim de bu kadar e, o kadar da önemli olacak e, hem Macron için hem de Fransa için.
Peki, e, o zaman son olarak şunu değerlendirelim. E, Türkiye açısından da bakıldığında bu euro dolar paritesinin gideceği yer çok önemli. E, burada esasında eğer Fransa yine e, para birliği içerisinde, Avrupa Birliği içerisinde önemli bir ülke olarak yoluna devam ederse nasıl bir durumla karşı karşıya kalacağız? Bu önemli bir soru ve elbette e, son bir soru da e, haftalardır konuşuyoruz. Cuma günü yine Atilla Yeşilada ile konuştuk. Konut piyasasına ilişkin soracağım. Çünkü e, bir taraftan sıkılaşmalar başlıyor, bir taraftan e, bütçeden parasal genişlemeler belli alanlar belli yerlere veriliyor. E, sanki önümüzdeki dönemde enflasyonun artışı devam ettiği için konut fiyatlarında bir miktar daha artış devam edebilir. Ucuz borçlanarak konut almak hala doğru bir yatırım aracı olabilir. Ama bunun ne kadar süreceğine ilişkin biraz daha sorular artmaya başladı. Ee, Murat Sağman'ın bu konuya bakış açısı nedir? Son olarak onu merak ediyorum.
Evet, ilk soruyu çok kısaca özetleyeyim. Yani bu Avrupa Birliği, Euro falan, Fransa. Ya çok basit söyleyeyim. E, dün e, Macron e, zafer konuşmasını yapmadan önceki balkon konuşması yaptı. E, işte çünkü Le Pen e, aslında ülkeyi biraz e, bölüyor şu anda. Yani hatta konuşmasında ülke ikiye ayrıldı. İşte o taraf bu taraf. Yani e, biliyorsun aşırı milliyetçi. Yani e, ona karşı Macron biraz daha e, balkon dediğimiz bizim tabirle balkon konuşması yaptı. Bir de onu söyleyeyim. Avrupa Marşı'yla sahneye geldi. O da bir işaret zaten Avrupa Birliği ile ilgili. Şimdi e, Türkiye tarafına baktığımızda konut sektörü Artunç bu sürdürülemez. Evet, şu anda ucuz kredi var. Evet, konut fiyatları yukarıya gidiyor. Çünkü enflasyon olduğu için de faiz olmadığı için finansal varlıklar yukarıya gidiyor. Aynı Borsa İstanbul olduğu gibi ben buna biliyorsun nominal borsa ismi vermiştim. Enflasyon kadar, nominal enflasyon kadar yukarıya gidiyor diye. Şimdi bu evet devam edebilir. Sorun cevabı bu. Ama bu sürdürülemez. Bu ne zaman biliyor şey yapar? E, bir balon patlar.
Ne zaman faiz arttırılırsa, ne zaman işte biraz, biraz önce dedin ya, ne zaman doğru politikalar, normal politikalar dönülürse o zaman ciddi düzeltmeler gelecektir diye düşünüyorum. Konut fiyatları yukarıya giderken bu sefer kira fiyatları da yukarıya gidiyor. Bu da gerçekten yani bir yerden sonra e, bu kadar e, insan nasıl barınacak, nasıl ödeyebilecek? Yani aynı zamanda ekonomide bir yavaşlamadan bahsediyoruz. Enflasyon zaten e, yaşanan enflasyon yüzde yüze gelmiş durumda. Bir de durgunluk, aynı zamanda kira fiyatlarında artması, bu sürdürülemez. Yani bu ekonomik tabloda bir yerden sonra e, düzeltme gelecektir diye düşünüyorum. Öylece tamamlamış olayım cümlemi.
Peki Murat Sağman, ben de çok teşekkür ediyorum verdiğin değerli bilgiler için. Haftanın geri kalanında sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum efendim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Herkese iyi haftalar.